Ankara'da bir satranç federasyonu var. Her türlü etkinliğin federasyonu başkanlığı Ankara'da. İşte bu da Mürsel Uluç'un, yani İlker'in bir üstündeki semtin üst tarafından geçen dokuzuncu cadde eski. Bu Oran'la Dikmen'i birbirine bağlayan yol üzerinde. Burası eskiden yıllarca boş bir bina olarak kaldı. İçinde uyuşturucu müptelaları, işte yani çok da tekin olmayan tipler gelip geceleri ateş yakıp e, uyuşturucu istiyorlardı. Nereden biliyorum uyuşturucu kullandıklarını? Çünkü polisin onları yakaladığını birkaç defa gördüm. Tabii bu federasyon geldi burayı, e, iskeleti sağlam, zaten iskelet halindeydi bina. Temizledi, onardı e, ve bir kaplama yaptılar. Şu anda kullanılıyor. Gayet de güzel, ulaşımı da kolay. Dolmuşta İlker son durağa gelebilirsiniz veya İlker otobüsleriyle Oran otobüslerin son durağına gelebilirsiniz. Sorarsanız size gösterirler.